Antalya'da polisi arayan bir kadın kapısını kargocu diyerek çalan maskeli bir kişinin kendisini darp edip altınlarını çaldığını söyledi. Polis olayı araştırdı ama hiçbir şey bulamadı. Çünkü hepsi bir senaryoydu. İşte o ilginç ihbar ve diğer hırsızlık anları.
Darp edip altınlarımı çaldı dedi, evden ağlayarak çıktı. Bunların hepsi bir senaryoydu.
Hiç haberimiz olmadı.
Manavgat'ta ihbarı alıp koşan polis evi böyle buldu. İddiasına göre maskeli hırsız kapısını kargocu diye çalmış, sonra da darp edip kızını kaçırmakla tehdit ederek altınlarını çalmıştı.
Böyle hırsız mı dökmüş bunu böyle?
Evden gözyaşlarıyla çıkarıldı. Bölgedeki kamera kayıtlarını inceleyen polis ise ne kargocu ne de maskeli şüpheliye rastladı. Yalan ihbarla gözaltına alınacağını duyan kadın sonunda her şeyi itiraf etti. Eşinden gizli kredi kartı harcaması yapmış, eşine söyleyemediği için de böyle bir senaryo yazmıştı.
Hiç haberimiz olmadı.
Şimdi başı daha da derde girdi. Hakkında adli işlem başlatıldı.
Ayşen çantan nerede?